Toplantı biraz uzayabilir. Sen çıkmaya yakın ararsın beni.
Bu iş gündüzleri de almaya başladı yani.
Feriha kısa bir süre. Yeniden toparlanmaya, ayakta durmaya çalışıyoruz.
Siz.
Ekip. Mehmet'ten İhsan Bey'e kadar ekip olarak. Ha, bu arada Mehmet de erken gelecekti.
İyi tamam. Görüşürüz.
Ee, evet evet. Anlaşmalı boşanıyoruz. Ben konuştum zaten, Gülsüm size gelecek. Eğer istiyorsanız ben de gelebilirim. Dediğim gibi yok nafaka, tazminat falan yok. Dümdüz boşanıyoruz. Teşekkürler, iyi günler.
Görüşemedik.
Görüşecek miydik?
Aptallığını hazmedemiyorsun değil mi? Küçük köylü kızının seni parmağında oynatmasını hazmedemiyorsun.
Aptallık benim için yeni bir şey değil Hande.
Zavallı sefil karının bile oyunlarına düştüğüne göre gerçekten aptallık senin kaderin Koray. Ama sen kaderin ipini eline aldın ha. Söylesene. Boşanıyorum desene.
Boşanıyorum. Ve bunun seninle hiçbir ilgisi yok Hande.
Sana geri dönmüştüm. Gizlice evlenmeni bile kabul edip onunla evli kalmanı bile yuttum. Ve ben bu şekilde sana geri dönmüştüm. Sen ne yaptın? Zavallı küçük karın. Evde korkuyor diye. Yalnız kalamıyor diye kucağına düştün. Bak. Hepsi tuzakmış işte. Tuzak.
Senin tuzağına düşmedim ya. Çok sinirlendim değil mi?
Kandırılmışlığın acısını benden çıkartma Koray.
Senin tarafından kandırıldığımda bile onun acısını senden çıkartmadım Hande.
Çok olgunsun.
Belki de çok vazgeçmişimdir.
Ne oldu?
Vazgeçme sırası onda.
Yani Koray seninle konuşmasa da ikiniz de bu boşanmanın ne demek olduğunu biliyorsunuz.
Neden aylardır beklediğim şeyi hiçbir anlamı yokmuş gibi gerçekleştiriyor ki?
Onu Levent Bey'le kışkırttığın için olabilir mi acaba? Koray boşanıyor. Şimdi sıra sende Hande. Bütün bu oyunları, inadı, güç gösterilerini bırakıp gerçek bir adım atmalısın ona.
Dilin açılmış yine. Emir'le sıranı saldınız ya.
Sıramızı saldık. O zaman ben niye hala kötü hissediyorum o kulüpteyken?
Peki şu an orada mı?
Toplantıları varmış.
Ece ile mi?
Ya benim derdim Ece değil. Yani sadece Ece değil. Bak şimdi dersim yok. İş aramam lazım. Ama sürekli Emir ne yapıyor acaba diye düşünüyorum. Hiçbir şey yapmak gelmiyor içimden.
İyi. Biz de sürpriz yaparız. İçinden bir şey gelmiyorsa en iyi yapabileceğin şey sürpriz yapmaktır. Hadi kalk. Şu Night'ı bir de gündüz gözüyle görelim.
Ay hayır anne ya.
Üf, hadi Feriha, hadi.
Hayırdır, temizlik neferlerin nerede?
Vay çok keyifliyiz bugün. Ya yok ya temizliğe değil. Ya öylesine muhabbete gelmiştim.
Aa, tam çıkıyordum ben de. Prova yapmam lazım.
Hmm, ya bu keyfini saksafona borçluyuz yani.
Keyif işte. Önemli olan kime borçlu olduğumuz değil, keyifli olmamız.
Birine borçlusun yani.
Lara, niye bu kadar meraklı olduğunu anlayabiliyorum. Ama sana bir borcum olmadığına göre sana bir açıklama yapmama da gerek yok, değil mi?
Sabahın köründe abin Senem Hanım'ı arıyordu. Ya acaba bunun keyfine bir ilgisi var mı?
Bilmem, abime sormak lazım.
Peki neyse görüşürüz.
Ya bunları vodka bazlı değil de rom bazlı yapsak.
Emir, Ece'yi gördün mü?
Ben de sizin yanınıza sanıyordum.
Ya kesinlikle benim yanımda olması gerekiyordu. Basın bültenlerini hazırlayacaktık. Nereden baksan bir saat önce burada olmalıydı. Boşuna arama. Telefonu kapalı.
Bir şey olmuş olmalı. Ece geç kalmaz çünkü.
O pislik herifi diyorsun değil mi? Ne yapsak, polise haber versek mi?
Ben gidiyorum, haber vereceğim size. Arabamı getirir misin? Mehmet sen Ece'nin evinin yerini biliyordun değil mi?
Evet, bırakmıştım ya.
E bana tarif etsene orayı.
Bir şey mi oldu?
Bir tarif et, gitmem lazım oraya.
Bir şey oldu diyorsun yani.
Mehmet araba geldi, hadi tarif etsene.
Ben de geleceğim. Yani gece gitmiştim şimdi. Tarif edemem, görmem lazım.
İyi hadi.
Emir.
Ece, evde misin? Biz aşağıdayız, kapıyı açsana.
Emir gidin buradan.
Ne demek gidin buradan?
Emir gidin diyorum. Yalnız kalmak istiyorum ne olur.
Ece, aşağı inip konuşana kadar gitmiyorum bir yere.
Saçmalıyorsun.
Ece bak, İhsan Bey kulüpte seni bekliyor. O bültenler bizim için önemli. Dalga mı geçiyorsun ya?
Dalga geçiyorum Emir. Gidin buradan.
Ece sana inanmıyorum. Ve gitmiyorum, buradayım, tamam mı?
Emir. Ya işine karışmak gibi olmasın ama biraz tuhaf oluyor böyle.
O adam onunla uğraşıyor. Benimle de uğraşıyor. Ben Ece'nin neden işe gelmediğini öğrenmeden bir yere gitmiyorum. İstiyorsan sen git.
Ya şimdi...
Emir hadi artık. Uzatmayalım.
Ne oluyor Ece?
Bir şey olmuyor. İş havamda değilim sadece.
Bir şey mi saklıyorsun?
Bir şey falan sakladım yok.
Ne yaptı o herif sana?
Bu seni ilgilendirmiyor Emir.
O herifi şikayet edeceksin, duydun mu beni?
Etmeyeceğim Emir.
Peki.
Nereye gidiyorsun? Emir nereye gidiyorsun?
Ne bakıyorsun ya? Bir şey yapsana.
Ne yapayım?
Lanet olsun.
Sancaktar Holding'in adresini istiyorum.
Bu gece hızlı bir şeyler olacak Ünal Bey. Haberin olsun.
Bak Yavuz, anlaşmamızı unutma sakın. Ucu kulübe dokunacak, oğluma değil.
Ben ucunu bucağını bilmem. O kadarı kadar kısmet artık.
Yavuz, bak ne çeviriyorsan bileceğim ben bunu.
Anlatayım o zaman. Heyecanlı olur.
Bak çok büyük oynuyorsun Yavuz.
Sen benimle küçük oynamak için mi el sıkıştın Ünal Efendi?
Bak Yavuz, bu söylediğin emiri...
Bitirir mi?
Yavuz.
Bitirir mi yoksa aç kalmamak için kuyruğunu kıstırıp dizinin dibine mi getirir? Bunu sana hiç söylemeden de yapabilirdim Ünal. Ama ben el sıkıştığın adamın arkasından dolanmam. Bu gece o gece. Aklında olsun.
Yavuz Bey yok.
Hayırdır? Kaçıyor mu?
Bak sorun çıkartma, yok dediysek yok.
Bire üç ha. Ne güzel.
Biz terslik istemiyoruz.
Ben içeri giriyorum. İstiyorsan polis çağır.
Yavuz Bey içeri girdi. Söylediğiniz gibi durdurmadık.
İstediğim yolda yürüsün bakalım.
Beyefendi. Beyefendi bir dakika. Oda boş. Oda boş diyorum size beyefendi.
Nerede Yavuz? Git patronu neredeyse çağır, yoksa ben gideceğim bütün odaları arayacağım, bulacağım onu.
Yavuz Bey binada değil. Lütfen daha fazla zorluk çıkarmayın. Yoksa güvenliği ya da polisi aramak zorunda kalacağım.
Vallahi polis ararsan patronun daha zararlı çıkar. Al istiyorsan ara şikayet et beni. Ya da Yavuz'u ara benimle konuşsun.
Yavuz Bey.
Ver. Yavuz. Karşıma çıkacaksın, Ece'ye yaptığın hesabını vereceksin.
Benim kadınım. Küçük bir çocuk gibi gelip beni sana şikayet etti ha. İşte buna inanmam.
Nereye kadar kaçacaksın? Senden bunun hesabını soracağım. Bulacağım oğlum seni.
Ben seni istediğimde bulurum Emir. Ama sen evime de gelsen, kaleme de gelsen beni öyle her istediğinde bulamazsın.
Korkak. Saklanacaksın demek ha?
Saklanıyorum. Çünkü karşına çıkmayacağıma söz verdim. Bil bakalım kime?
Ece'nin kavga istemediğini biliyorsun. Polise gidemeyeceğini de biliyorsun. Bu yüzden rahatsın. Ama artık ben buradayım. Rahatını bozmaya geldim senin.
Ya ben oraya uğramak istemiyorum.
Ya sen Emir'in karısısın. Çalıştığı yere istediğin zaman gidebilirsin. Bu seni bir canavar ya da entrikacılar kraliçesi yapmaz değil mi? Hem ben varken zaten sana düşmez.
O zaman benim içim rahat etsin diye Emir'i görmeye gidiyoruz.
Tamam.
Özel bir kokteylimiz var. Tavsiye ederim, çok hafif.
Yok sağ olun, biz kahve alalım.
Emir ne zaman gelir demiştiniz?
Küçük bir iş için dışarı çıktı. Neredeyse gelir. Siz keyfinize bakın, buyurun. Ben de birazdan geliyorum. Buyurun.
Mehmet de sabahtan geleceğim demişti ama.
Ne oluyor şimdi onlar, bacanak mı?
Kayınbirader.
Vay be. İki kayınbirader. Takılıyorlar ha?
Ya çok belli oluyor mu? İyi kapatabilmiş miyim?
Yani ilk gördüğümüz zamanki gibi değil.
Ben Emir'i bekleyeceğim. Benden rahatsız oluyorsun değil mi?
Yo, niye rahatsız olayım?
Yani kardeşin için potansiyel tehlikeyim. Kocasının eski sevgilisi ve adını hala üstünde taşıyor.
Bak sen nesin bilmiyorum. O üzerinde yazan da seni bağlar. Beni bağlamaz. Sen sadece kardeşimi üzersen beni rahatsız edersin.
O herifi arayıp kaç dedin değil mi?
Abi bu yaptığımız çok saçma.
Niye? Telefonla aramadın, beni de aratmadın diye mi?
Ya hadi kalk gidelim, bunlar hiç bana göre değil.
Ay üf, tamam.
Ben biraz yüzüme yağlı boya sürüp geleyim. Kızları korkutmayalım.
Ne oldu ona?
Hayvan herif. Hırsını almak için her yolu deniyor işte.
Korkunç.
O adamın cezasız kalmaması lazım.
Sürpriz mi yaptınız bana?
Ben Feriha'ya diledim. Sana şöyle bir sürpriz yapalım dedik.
Emir bu işi ancak polis halledebilir. Sen bir şey yapamazsın.
Ben zaten onun yardım alması için elimden geleni yapıyorum. Merak etme. Hadi gel bir şeyler içelim.
Emir, buldun mu Ece'yi?
Geldi burada.
Nihayet. Kalkmışsınız. Görüşmek üzere o zaman.
Feriha otursaydık biraz.
Yok, benim okula gitmem lazım.
Konuşurduk.
Hande istiyorsa kalsın.
Peki o zaman akşam...
Sabah. Emir, unuttun herhalde. Sabah geleceksin eve.
Tamam, sabah kahvaltı hazırlarsın o zaman.
Hı. Gelmiyor musun?
Geliyorum.
Kahramanlığın da bir bedeli var değil mi?
Pardon, arabayı alabilir miyim? Sizin evlilik aşkı öldürmez.
Ne?
Aşk diyorum. Ya bir anda bu kadar tutkuyla kavgaya yaklaşabilen bir çiftin aşkları kolay kolay ölmez.
Ne bu züğürt tesellisi mi?
Yapma Feriha. Ya Emir okulda dersin olmadığını biliyor. E tavır yaptığında farkında. E biraz gevşe artık.
Ya tamam anne. Beni böyle teselli etmek zorunda değilsin.
Emir tek başına gitmedi. Yanında ben de vardım.
Boş ver. Ben evi merak ediyorum. Ne oldu Seher'le?
Ya Seher yapmış bir mallık işte. Ya güya Gülsüm'ün evliliğini kurtaracak. Öyle filmlerden bir taktik beğenip yapmışlar.
İyi. Kolay gelsin.
İkizin de sana çalışıyor. Tam olması gerektiği gibi.
Benim yüzümden karınla sürekli sorun yaşaman canımı sıkıyor.
Benim de canımı sıkıyor. Ama Feriha haklı. Yapacak bir şeyim yok.
Yani beni sürekli kollamaya çalışmaktan başka.
Ece, Feriha beni çok iyi tanıyor. Neden senin yanında olduğumu da biliyor. Benim onu ikna etmem gereken tek şey, kendimden ödün vermeden o herifi en tehlikesiz şekilde başımdan savabileceğim.
Yani tek mesele korku öyle mi? Feriha beni hiç kıskanmıyor. Bundan emin misin?
Bizim yaşadıklarımızı, atlattıklarımızı, birbirimize kavuşmak için verdiğimiz sınavları bilmiyorsun. Eğer birazını bilebilseydin, kıskançlığın bizim yanımızda ne kadar boş kaldığını da bilirdin.
Vay be, çok etkileyici. Bizi eski sevgililer, hatta üstünde isim taşıyan eski sevgili bile bozamaz diyorsun öyle mi?
Ece sen şimdi bizi bozamayacak şeyleri boş ver. Eğer kendini de beni de düşünüyorsan o herif yaptığın cezasını çekmeli.
Bana tekrar polise git diyeceksin ama gitmeyeceğim Emir. Korktuğum için değil. Daha yirmi üç yaşındayım. Yavuz Sancaktar'ın kapatması etiketini kendi ellerimle yapıştıramam üzerime.
Bu yüzden mi dövmeyi sildirmedin? Ece bak bir şeyler yerine oturmuyor. Sen o doktor herifle Amerika'ya gidiyorsun. Sonra Yavuz hayatına giriyor. Seni zorla helikopterle kaçıran adam zorla dövmeni sildiremiyor mu?
Teninde kalıcı bir iz bırakmaya kıyamamıştır belki de. Neyse. İhsan Bey müşteriler korkmasın demeden ben bir makyaj tazeleyip geleyim.
İnanmıyorum ya. Ya resmen dayak yemiş. Hayatımda ilk kez böyle bir şey gördüm.
Kadınlar uzayda dayak yemiyor değil mi Hande?
Yani. Niye şaşırıyorsam? Emir'i vurdurtan ayı Ece'yi de döver değil mi?
Dayağın kimden geleceği belli olmaz. Şimdi o herife ayı deyip de yaptığı şeyi hafifletemeyiz.
Ya dayak yiyip hiçbir şey yapmadığı için ona acıyamayacağım. Eğer bununla mücadele etseydi en azından ona biraz saygım olurdu.
Herkesin mücadele şekli farklı Hande. Her mücadele saygıdeğerdir.
Emir, zaman var mı?
Buyur Mehmet.
Ya nasıl söylesem bilemiyorum. Feriha'yı üzüyorsun.
Mehmet açık açık konuşsana, ne söylemek istiyorsun?
Ya bak ben Feriha'ya kardeş olamadım. Ya kan bağın olmamasına rağmen bizim öbür damata yaptığın kardeşliği bile yapamadım. Yani biz de severiz. Ama öyle senin bildiğin gibi gösteremeyiz biz.
Feriha sana bir şey mi söyledi?
Feriha rahatsız oluyor. Ece'den. Yani konuşmamıza gerek yok. Gözün var sonuçta, görüyorum. Ya bak seninle erkek erkeğe konuşuyoruz. Bir tarafta karın, bir tarafta eski sevgilin. Bu iş olmaz. Bu iş yaş.
Merak etme, ben seni kardeşini üzmeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.